1394 yıllarında ve 1449 yıllarında yaşamış olan gerçek bir gök bilimcisi Mirza Uluğbek. Mirza Uluğbek gök bilimi şimdiki deyimiyle hani diyorlar ya insanlar işte profesörü. Bu alimi yani o zamanın. Şimdi onu diğer yerlerinde gezeceğiz. Ve Mirza Uluğbek'ten örnekler alıp bugünümüze kadar uzay yolculuklarında, gök bilimi araştırmalarında çok çok ışık tutmuş, çok kişilere bilgi vermiş, çok şeyler yazmış kendisi. Çok zeki ve bir matematikçi, aynı zamanda şair ve tarihçi Mirza Uluğbek. Devam edelim. Evet, gözlem evine geldik. Önce kasadan ticket, bilet. Evet, burası gözlem evine.
Üç katlı gözlem evi.
Üç.
Üç katlı. Şimdi zamanlarda o katlar yok oldu.
Ha. Üç katlı bir gözlem eviymiş.
1018 yıl.
Evet. Evet, gözlem evi. Acaba. Değil mi? Çok enteresan. Evet, Mirza Uluğbek burada gök bilim çalışmalarını yapmış, gerçekleştirmiş ve 12 ayı 365 günü 12 saat miydi yanılmıyorsam. Yani bir dakika farkla hepsini burada çalışmalarında bulmuş ve hatta ilk aya ayak basan bir astronot aya Uluğbek diye onun adını yazmış. Yani böyle bir zeki o dönemde matematikçi, araştırmacı, bir alim aynı zamanda. Evet. Uluğbek'in müzesi, çalışmaları, eserleri, buradaki hesaplamaları. Evet, Mirza Uluğbek'in öğrencisi Ali Kuşçu'nun da kitabı burada sergilenmekte. Burada ayın üzerindeki kırmızı halkayı görüyorsunuz, çizmişler. Buraya Mirza Uluğbey ismini vermişler. Şu anda dünyada herkes bunu böyle bilir. Yani ayın üzerindeki bu kriterlerdeki bu yerin adı Mirza Uluğbey kriteri.
Ve burada da Ahmet Farak. Onun da bir ismini böyle bir kritere vermişler. O da Özbekistanlı. Burada ayın üzerindeki kriterlerde daha net belli. Buradaki yerin ismi Ahmet Farak ismini vermişler bu kritere. Bu ayda iki tane Özbekistanlı vatandaşın ismi var bu sayede. Birisi Ahmet Farak, Alfraganus Avrupa dilinde Ahmet Farak böyle söyleniyormuş. Ve diğeri de Ulugbek. Ulugbek kriteri de burası. İki Özbekistanlı vatandaşın isimlerini vermişler. Evet, burada güneş sistemlerindeki gezegenlerden bir tanesinin adı da komplesi adı Mirza Uluğbek ismini vermişler. 1977 yılında. Ve bu Mirza Uluğbek gezegeninin rakamsal sayısı da 2439 rakamlı gezegen. <clears throat> Yani bir gezegenin ismini taşıyan Mirza Uluğbek'ten bahsediyoruz.